Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Biz Hikem-i Ataiye'den El-Hikmetul Hamise'ye geldik. Beşinci hikmet. Beşinci hikmete baktığımız zaman tabi bütün hikmetler birbirine bağlıdır. Birinciden tut beşe kadar şimdi geldik. Sonuna kadar. Allah alem iki yüz ellinin üzerinde hikmet var burada. Ee, bütün bunlar birbirine e, murtabıttır, bağlıdır ve bize bir hakikatten bahsediyor. Beşinci hikmetimiz içtihaduke fîmâ damine leke ve taksiruke fîmâ tulibe minke delilun ala intimasil basireti minke. İçtihaduke fîmâ daminallahu leke, bu da senin çabalaman, senin için garanti olan, senin için kesin olan işte, şeyde, senin için olması kesin olan, garanti olan bir işte hala sen onu elde etmeye çalışıyorsun. Ve bunu yaparken de ve taksiruke fîmâ tulibe minke. Senden talep edilen amelde, ibadette eksiklik yaparsın. Senden talep edilen kulluk var, ibadet var, ubudiyet var. Sen ise dünya telaşıyla bir sabah namazını kılmıyorsun. Bir öğle namazını kılmıyorsun. Ma tulibe minke, senden talep edilen, senden neler talep edilmişse Allah-u Teala onu senden istiyor. Ubudiyetin gereği yerine gelmesi için ne varsa onu sen yerine getirmen gerekir. Ama sen onu yerine getirme noksanlığını, eksikliğini meydana getirerek kendi hayatının telaşına düşüyorsun. Rızkının telaşına düşüyorsun ki halbuki Allah Teala e, senin için rızkında garantilördür. Ben senin rızkında garantilörüm.
Sen kullukta eksiklik yapma. Sana hayatı veren benim. Hayatı da senden alan benim. Onun için içtihaduke, senin çabalaman, fima daminallahu leke ev fima damine leke, buradaki kişi de ama fima daminallahu leke, o ki Allah-u Teala sana onu garantiye almış. Senin ondan çabalaman ve taksiruke, bunu yaparken de eksik durman, kendisinin kendinde kendinde eksiklik meydana getirmen ne de fima tulibe minke. Senden talep edilende de eksiklik yapıyorsun. Taksirat yapıyorsun. Yerine getirmiyorsun. Kullukta yerli yerinde bir kulluk yapmıyorsun. Senden istenilen helal ve harama dikkat etmiyorsun. Elde etmeye çabaladığın bu dünya hırsı uğruna ne yapıyorsun? Efendim çok ciddi eksiklikler meydana geliyor. Peki bunun bu, bu neye delildir? Böyle bir hal varsa birisinde, yani dünya uğruna ahiretini ve yu'siruna dünya alel ahire. Ona dünyayı ahirete ne yapıyorlar? Tercih ediyorlar. Halbuki bizim ne olması gerekiyor? Tam tersi. Ve yu'siruna ahirete alel dünya olması gerekiyor. Bizim çabamız olması gerekiyor. Ahireti dünyaya tercih etmemiz gerekir. Demek ki İsar-ı dünya alel ahire, bizim için dünyayı ahirete tercih etmek çok tehlikelidir. Dünyayı efendim dünya uğruna ahireti heba etme. Burada zaten delilun, böyle bir hal varsa sende diyor, bu bir delildir. Ala neye? Alel intimasil basireti minke. Senin kalbinin köreldiğine, basiretsiz kaldığına delildir. Basar ayna aittir, göze aittir. Basiret kalbe aittir. Tamam mı? El aynu yubsir vel kalbu basir. Burası anlaşıldı mı? Onun için göz görür ama kalp kestirir. Bizim Türkçedeki karşılığı. Göz görür ama kalp kestirir. Yani hemen ona ulaşır. Onun için kalbin kesmesini köreltiyorsun. Kalbi bir şey keskin değilse, bir bıçak keskin değilse, körelmişse keser mi? Kesmez. Sen de haramlarla, itaatsizlikle kalbini köreltiyorsun, kestiremiyor. Hakkı ve hakikati kestiremiyor. Tamam mı? Allah'ı kestiremiyor. Gerçeği kestiremiyor. Helal ve haramı kestiremiyor. Dalıyor efendim dünyanın e, efendim e, nimetleri dediği, halbuki o nimetler nasıl bir nimet olur? O nimetler eğer ahireti kazandırıyorsa nimettir. Eğer dünya ahireti kazandırıyorsa nimettir. Eğer dünya ahireti kazandırmıyorsa nikmettir. Yani azaptır.
Ahireti kazandırıyorsa nimettir, nimet. Eğer kazandırmıyorsa nikmettir, azaptır. Onun için dünyanın nimet ve nikmet oluşuna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Öyle ki hatta bazı alimler kâle ba'duhum innallaha damina lena ed-dünya ve talebe minnel âhire. Allahu Teala dünyayı bize garantiye aldı. Yani bize hayat verdi. Önce bir çocuk olarak doğurdu. Ondan sonra ona hayat verdi. Bir ömür biçti ona. O ömür dairesinde neyi elde edeceğini, neyi yiyeceğini, neyi içeceğini ona biçti. Onun daha önceki hani kader bazında efendim esvar-ı kader nasıl şey tahrik olmaz, bozulmaz. Onun için ne yapılmışsa o şekilde efendim bir kader biçti. E, halbuki gel gör ki biz e, dünyamızın telaşındayız. Ahiretimizin telaşında değiliz. Onun için قَالَ بَعْضُهُمْ اِنَّ اللّٰهَ ضَمِنَ لَنَا الدُّنْيَا وَطَلَبَ مِنَّا الْآخِرَةَ فَلَيْتَهُ halbuki keşke arzumuz şuydu ki ضَمِنَ لَنَا الْآخِرَةَ وَطَلَبَ مِنَّا الدُّنْيَا. Keşke bizim ahiretimizi Allah-u Teala bize garantiye alsaydı. Bizi ona isyan etmeyecek, ona günah işlemeyecek bir insan olarak yaratsaydı, bir varlık olarak yaratsaydı, harama düşmeyecek, helaldan taviz vermeyecek birisi olarak bizi yaratsaydı da dünyayı nasıl elde ederseniz edin. Dünyayı garantiye almasaydı, varsın dünyamız ne şekilde olursa öyle olsaydı da ahiretimiz bozulmasaydı, ahiretimiz elimizden geçmeseydi. Ancak bu nedir? Halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Biz ölümü ve hayatı meydana getirdik, yarattık. Sizi dünyaya sunduk ki bilelim hanginiz daha iyi amel edersiniz. Bir imtihandır. Dünya darul imtihandır. Dünya imtihan, darul iptiladır. İçinde bir sürü bela ve musibetlerin olduğu, imtihanların olduğu bir yerdir. Onun için ayet-i kerimede ve keeyyin min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum ve huves semi'un alim. Ve keeyyin min dabbetin ay ve kem min dabbetin ve keeyyin burada kem manasındadır. Nice varlıklar vardır ki dabbe yerde ağırlığı hissedilen, gördüğümüz, görmediğimiz ne varsa. Bizim görmediğimiz de olabilir ama bir hareketlik var kendisinde. Bunlar hepsi dabbedir. Yani men, men debbel arda.
Gördüğümüz görmediğimiz nice efendim dabbeler vardır ki yeryüzünde efendim veyahut da semada veyahut da efendim e, denizlerde bir canlılar, varlıklar vardır ki la tahmilu rızkaha. Onlar kendi rızıklarını taşımıyorlar. Mesela kuşlar, karıncalar. Şimdi e, bunu bilim şu anda onların nasıl rızık ettiklerini araştırıyor. Mesela çok kuşlar vardır ki konmuyor, hiç konmuyor. Konsa dahi rızkı elde edecek yere konmuyor. Bir taş, efendim taştan, kayalardan efendim bin iki metre, üç metre, beş metre, beş bin metre yüksek efendim dağların zirvesine konuyor, tekrar uçuyor. Bu nasıl yiyor? Nereden yiyor? Nereden efendim bunu rızkı? Kim getirip veriyor? Bütün bunlar işte ve ke'eyye min dabbetin, nice efendim hayvanlar vardır ki, nice varlıklar vardır ki la tahmilu rızkaha. Kendi rızkı için bir telaşta değildir. Yani çabası yok. Rızkı için bir çabası yoktur. Allahu yerzukuha. Allah Teala onu ne yapar? Rızıklandırır. Rızkını verir. Allah onun rızkını getirip veriyor. Ve iyyakum ve sizin de. Yani onlara nasıl verirse size de veriyor. O şekilde. Ve huve semi'ul alim. O hem bilendir ve hem de işitendir. Yani herkesin ne isteği varsa, arzusu var da, gönlünde geçirdiği varsa, kalbinde geçirdiği varsa, efendim arzusu varsa Allah-u Teala onu ister ve onu yerli yerine getirmeyi de bilir ve yapar. Ankebut suresinde bu şekilde güzel bir ayet. Ve ke'eyye min dabbetin la tahmilu rizqaha Allah yerzukuha ve iyyakum ve huves semi'ul alim. Daha önceki dersimizde de bu ayet-i kerime geçti. Ve en leysel insan illa ma sa'a. İnsan için ancak çabaladığı kadar vardır. Demek ki insan çaba. İnsanın çabası kadar vardır. Yani o da Allah ne takdir etmişse o çabanın karşılığı odur. O çabanın karşılığı odur. Ama hareket gerekir, yapması gerekir. Şimdi Hazreti Musa tabii ki bu kıssalar, hikmet var bunlarda. Kasas ayetleri vardır Kur'an-ı Kerim'de de. Bu kıssalarda hikmet var. Ee, bütün peygamberin, peygamberlerin Allah'ın yaratıcılık, yaratıcılık hikmetinden sorgulaması olmuştur. Mesela Efendim e, İbrahim Aleyhisselam, sen nasıl yaratıyorsun tekrar bunları mahşerde topluyorsun? İşte bir tayri, bir kuşu getir, parçala, her biri bir dağa bırak. Ondan sonra onlara nasıl bir araya getireceğimi görürsün. Bunu niye sorarsın bana? Ee, inanmıyor musun sanki? Ne diyor? لِيَطْمَئِنَّ kalbi. Benim kalbim mutmain olsun diye. Yoksa kesinlikle senin izzetinden, senin halık olduğundan, yaratıcı olduğundan zerre kadar hiç şüphem yoktur. Ancak benim burada, benim burada e, efendim e, şey yaptığım, dikkate aldığım senin hikmetinden o büyüklüğü bir daha görmek ve kabul, kalben kabul etmektir. Kalben mutmain olmaktır. Tabi her peygamber, peygamberimizin dışında bütün peygamberler belli bir hikmetle efendim e, sorgulaması olmuş. Yus, e, Musa aleyhisselam da bu rızık konusunda sorgulaması olmuş. Ya Rab, bu kadar varlıklar var, bu kadar canlılar var, çalışanlar var, çalışmayanlar var. Bu rızıkların taksimatının yapılması, taksim edilmesi, bölünmesinde bu hikmet beni efendim çok meşgul ediyor. O da İbrahim Aleyhisselam gibi yatmayınla kalbi efendim duyarlılığıyla kalbini Allah Teala'dan talep eder ve Allah Teala Musa Aleyhisselam'a asa vermiş. O asanın mahareti var. Her şeyi yapar. Her şeyi yapar. Ona bir bölge söyler. Git orada bir kaya var. O kayaya da efendim sen asanı vur, parçala. Asanı vur, parçala, parçala, parçala. İçinde, içinde bir bilye kadar mermer taşı dediğimiz sert bir taş çıkacak. Onu da parçala. Sen cevabını alırsın. Cevabını alırsın. Musa Aleyhisselam gider. O yere, o mıntıkaya, o kayayı görür ve asasıyla vurur, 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 parçalar. Hakikaten küçücük, sert bir e, bilye taşta, mermer taşta karşılaşır. Artık sert böyle. Ve asayı vurur. İçinde bir kurtçuk, solucan. Küçücük bir solucan. Ne ileriye gitmesi var, ne arkaya, ne de dönebilme manevrasına müsait bir yer. Öyle sabit bir şekilde orada canlı duruyor.
E tabi Musa Aleyhisselam'ın buradaki derdi ne? Rızık. Solucan ona dile gelir. Subhane men yarani ve yerzukuni min gayri havlin minni. Subhane men yarani. Ben o Allah'ı tenzih ederim ki o beni o beni gören Allah'ı tenzih ederim. Bütün eksikliklerden. O beni bütün bu büyük kayanın içindeki o bilgenin içinde beni görüyor. Ve yerzukuni ve rızkımı da veriyor. Ve yerzukuni. Benim rızkımı da verir. Min gayri havlin minni, benim hiçbir çabam olmaksızın. Yani ben gidip gezmiyorum diğerleri gibi işte doğada, orada, burada. Evet, burada bekliyorum. Ha. Onun için o zaman Allahu Teala e, Razzaktır. Ayet-i kerimede İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Muhakkak ki Allah'tır ki Razzaktır. Rızkı verendir. Hiç kimse kimsenin razzakı değildir. Zul kuvvetil metin. O çok keskin ve güçlü bir kuvvetin sahibidir. Yani o kayanın içine de o şeyi koyar mı? Koyar. Canlı olarak yaşartır mı? Yaşartır. Rızkını da verir mi? Verir. Rızkını da verir mi? Verir. Onun için bizim önceki dersimizde erih nefseke, hani nefsini rahat tut. O kadar şeye girme, tedbir telaşına girme. Ha girip de Allah'ı unutma bu seferde. İçtihaduke fî madamine lek ve taksiruke fî ma tulibe minke delilun ala intimasil basireti minke. Bu ibareyle senin o aşırı bir şekilde kendini kendine garanti verilmiş şeylerde kendini yorman ve senden istenileni de ihmal etmen, ibadetleri ihmal etmen senin kalbin körelmesine delildir. Demek ki senin kalbin körelmiştir. Sen hiç ders almıyorsun. Sen Allah'ın sana verdiği nimetlerden ders almıyorsun. Allah'ın sana vermiş olduğu hayattan ders almıyorsun. Ve Allah'ın sana garanti olarak sunmuş olduğu bunlardan ders almıyorsun. Evet. Onun için bizim ne yapmamız gerekiyor? Muhakkak ki içtihat yaparken de amel etmemiz gerekiyor. İçtihat kalben ve kaliben. Kalben ve kaliben. Hem kalp hem kalip. Yani hem kalpten talep ederek hem de kalip olarak, yani fiilen de uğrunda çalışmak demektir. Yani kalbini bir şeye vererek ve kalıbını da o uğurda işletmen demektir. O zaman biz ne yapacağız? Kalıptan elifi izale edeceğiz ki kalp olsun, muhabbet hasıl olsun. Eğer kalıbı sürekli kalıp olarak kabul edersek o zaman ne yapar? Unutur, e, ihmal eder, ibadeti yerine getirmez. Şimdi alametül içtihadi fil madmuni selasetun.
Alametül içtihadi fil madmuni selasetun. Alametül içtihad. Şimdi madmun elimizde olan bir garanti mal, ekmeğimiz, yememiz, içmemiz veyahut da işimiz. Bunun alameti, bunun için çabalamanın üç tane alameti vardır. Zaten daha önce biz nasıl elde edeceğimizin üç tane adabını öğrenmiştik. Ve onlara nasıl e, efendim e, ne, ne, ne demiştik biz de? Birincisi dedik arradabul vaka demiştik. Vakı olan razı olmak. Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi bir de çalışarak elde edemediğimiz, çalışarak o garanti hal e, olan, o elimizde garantisi olan e, efendim rızkımızın çabası. Ne yaparız? Eğer elimize geçmezse ve teessüf ala ma fate. Birinci alameti teessüf, üzülürüz ala ma fate. O geç elden, elden kaçırdığımız şeye ne yaparız? Üzülürüz. Elimizden kaçırdık deriz. İkincisi ve faktu takva fit tahsil. Yani o içtihat yaparsak, dikkat etmeden içtihat edersek, hırsla edersek teessüf ala ma fate. Hemen çabalarız, çabalarız, çabalarız. Elimize geçmedi mi? Bu sefer üzülürüz. Bu sefer sıkıntıya gireriz. Bu sefer hasta oluruz. Niye yapamadım? Niye elde edemedim? Bu kadar emek verdim. Ha, bir hastalık. Yani razı olmayız. Teessüf. Teessüf rızanın zıddıdır. Teessüf ne demektir? Üzülürüz. Üzülürüz. Kaçırdığımız şeye üzülürüz. Mesela adam bir iş elde etmeye çalışıyor, imtihana giriyor, kaçırıyor. Kazanamıyor. O zaman ne yapar? Teessüf. Ha, bunun te adı teessüftür. Bunun nedir? Yani üzülmektir. Üzülüyor. Demek ki alametül iştihadi, iştihadın alameti fil madmun. Madmun olan şeylerde içtihadın alameti, yani elde etmenin alameti. Birincisi insanı teessüf ala ma fate. Elden kaçırdığımız, yapamadığımız üzerine üzülmek. İkincisi ve fakdu takva fit tahsil. Bir de o içtihadda elde edilecek şeye takvaya önem vermeyiz. Elde edilecek. Ne uğurda çaba gösteriyorsak helal ve harama dikkat etmeyiz. Ve fakdu takva fit tahsil. Elde etmede takvayı kaybediyoruz. Önemli olan zaten birinci takva nedir? En üstün takva ibadettir. İbadetimizi kaçırıyoruz. Uğrunda namazımızı kaçırıyoruz. Uğrunda efendim diğer kulluk görev, görevlerimizi kaçırıyoruz. Ha. Bir de üçüncüsü ve en önemlisi vel gafletu anil hukukil muteakkedi fi tesebbubi. Gaflete düşüyoruz. Allah'ın bize garantilediği şeyde halen biz sanki biz kendimiz onu elde etmeliyiz.
Allah'ın bize vermedi. Allah bize razzaktır, veriyor. Niye üzülüyorsun? Niye canını sıkıyorsun? Niye efendim uğruna kendi efendim ahiretini heba ediyorsun? Namazını, ibadetini heba ediyorsun. Evet. Şimdi bu şekilde bu alamet bu, bu şekilde biliyor. Ama bunu bu üçünü gidermek için, bu üçünün teessüf ala mafata olmaması için, takva olmaksızın efendim elde edilecek elde edilecek dünya ne ise olmaması için, gaflet olmaması için şu üç şeyin olması gerekiyor. Onu bir önceki dersimizde ifade etmiştik. Birincisi arrada bil vaka. Demiştik ki çabaladık. Neticesinde bir vaki neyse elimize ne geçtiyse ona razı olmak. Kadderallahu ma şa. Allah ne takdir etmişse o. El hayru fima vaka. Vaki olan da hayır var deyip duraklamak. Kendimizi yıpratmamak. Ne beyin, ne beden, ne vücut. Tamam. El hayru fima vaka. Allah ne takdir etmişse benim hakkımda o hayırlıdır. Şimdi böyle midir? Böyle. Bitti. Arrada bil vaka. Bununla teessüfü gideriyoruz. Bununla ne yapıyoruz? Teessüfü. Yani o üzüntüyü gideriyoruz. O üzüntümüz, o üzerine efendim e, çabalayıp elde etmeye çalıştığımız şeye olmadığına üzüldüğümüz şeyi neyle gideriyoruz? Tedavisi ne? İlacı nedir? El-rıda bil vaki. Vaki olana razı olacağız. Ya Rab sana hamdolsun, şükür olsun. Ben çabaladım, elimden geleni yaptım ve bugün de netice böyle oldu. Sana e, hamd ediyorum, razıyım. Bu şekilde. İkincisi neydi? Vafaktu takva fi tahsil. Tahsilde, elde etmede takvayı önemsememek. Onun tedavisi ne? Talep. Talep ettiğimiz şeyde muhakkak takva sahibi olacağız. Takva ne demektir? Takva helal ve harama dikkat etmektir. Allah'ın rızasına ters düşmemektir. Peygamberin emrine ters düşmemektir. Ve bizim efendim ulemaların, ulemaların bize söylemiş olduğu, anlatmış olduğu takvanın nasıl yaşanılacağı yönteminden de ayrılmamaktır. Yoksa kendimizle, kendi başımıza nasıl yaşanılacağını bilemeyiz. Onlar bize öğretmişler. Üçüncüsü vel gafletu anil hukukul müteekket fi tesebbüb var ya, sebepte yani nasıl elde edeceğimiz noktada sebepleri nasıl kullanacağımızda gaflete düşmek. Yani sebep nasıl olacak? Önemsemem. Kim kırılır, kim incilir, kimin hakkına geçerim, kimin geçmem pek önemli değil. Önemli olan sebebi doğurup neticeye ulaşmak. Ben bir mal elde edeceğim. O malı helal mı elde ederim, haram mı elde ederim? O malı elde ederken birileri kırar mıyım, incitir miyim, hakkına geçer miyim? Önemsemem. Bu gaflettir. İşte bu gafletin giderilmesi gerekir. Ve hafzul adabi fil esbab.
İslam'ı, İslami adabı sebeplerde ne yapmaktır? Kullanmak. Sebebi elde etmek için o sebeple neye ulaşırsın? O sebeple ticarete mi ulaşırsın? O sebeple dünyaya mı ulaşırsın? O sebeple hangi makama mı ulaşırsın? O sebeple belli bir metaa mı ulaşırsın? Bu sebebe bakacaksın. Ben bu sebebi kullanırken hangi edeple kullanıyorum? Hangi edeple kullanacağız? İslam adabıyla, İslam'ın ahlakıyla, incitmeyerek, üzmeyerek, hakka geçmeyerek ve aynı zamanda razı olarak. Onun için bu üç hastalığı, teessüfü, fakd-ı takvayı ve gafleti gideren üç şey vardır. Biri, arada bil vaka. Vakaya razı olmak, takva fit talab, talapta takva muttaki olmak ve aynı zamanda hafzul adab fil esbab ve edebi koru, ne, ne yapacağız? Edebimizi koruyacağız bu şekilde. Eğer bunu yaparsak teessüfü yani üzülmeyi terk ederiz, üzülmeyiz, razı oluruz. Takva üzerine efendim bir tahsil elde etmek çalışırız ve böylece haramdan korunuruz. Üçüncüsü aynı zamanda gaflet dediğimiz kendinden başkasını düşünmeyen bir insan olmaktan çıkar. Herkesi düşünerek, incitmemeyi, üzmemeyi, hakkına geçmemeyi düşünerek sebeplere bağlanırız. Aksi halde öyle yapmazsak o zaman zarar veririz.
Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Li ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve.